Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, söz verdiğimiz üzere Volçan Voyvoda video serilerine devam etmekteyiz. Bu videomuzu da, bu bölümümüzü de diğer videolar gibi beğenir, keyifle izler ve dinlersiniz. Evet arkadaşlar, hiç zaman kaybetmeden dilerseniz konumuza başlayalım ve kaldığımız yerden devam edelim. Bizim işlerimizin dokuz bölgeye ait bu çözümü bu altın krokudedir. Bu değirmenin arkasında üç tane taşımız vardır. Üçünde de birer delik vardır. Taşlarımız üçgen şeklinde, dikili ve saç ayaktır. İşaretlerimizi görürüz. Üç delik taşın ortasında dört altın kroki buradadır. Papazın değirmenidir. Deli papazdır. Değirmenin arkını takip edersek papazın mağarasını buluruz. Çukurcambaz köyü otuz hanedir. Bu köyün baktığı tarafa dere içinde burundan görülür. Üç burun çıkıntısı, üç dübek taşı var. Orta yerindeki dibek taş kırık olup birbirine dayanmış, altında ateş yanmıştır. Taşların altında su kaynağı vardır. Dereden yukarı kısımlarına doğru üç mağara var. Birincisi kemikli mağara mevcuttur. İkincisi isli mağara, üçüncüsü yanık mağaradır. Kemikli mağaraya at girebilir. Mağaranın içinde kül yığını var. Biz bu kül yığınını karıştıracak olursak bizleri çok naletle anarsınız. doksan sekiz kişinin cesedi buradadır. Emin Ağa ve Arnavut Recep'in cesetleri buradadır. Dikkat edelim ki otuz sekiz kişi kendi insanlarımız da buradadır. Bir bakır kroki sofra sinisi halinde bu kül yığının içinde ise bu harita bulunur. Emin Ağa ve Arnavut Recep bu kemiklerin altında, altıda ızgaralı demirdir. Buradan ileride bir tuzak yay var. Uçurumdadır. Hayvan bağlanacak yerleri var. Mağaranın ağzı önünde az bir düzlük olup ağzı da kapalıdır. İçinde bir kuyu vardır, kapalıdır.
Kuyunun içinde üç kuyu iç içedir. İskeletler mahkum edilmiştir. İki tanesi bizim arkadaşlarımızdan olup mahkum edilmiştir. Sol mağaraya girip biraz ileriye takip edip bir su arkı devam eder. Akar gider ve oraya gireceğiz. Oradan insan ve hayvan barınacak mağaralara geçebiliriz. Buradan bir sarp yerden yeryüzüne çıkılır. Aşağı kısımlarda bir köy göreceğiz. Bu mağaranın içinde arkın su geldiğini görürsek bu suyun saatli taş, taş deliğinden bir yeri gelen burada en çok içinde en zengin değirmenimizi buluruz. Hassa, papaz, çok isli mağaranın bacası islidir. Nice yolluk ile yol ikiye ayrılacak. Sol yol yaya dışarı, sağ yol ise alttan kemikli mağaraya temaslıdır. Birbirine tünel yolları vardır. Mağaradan çıkıp dereyi takip edip Tahtalı köyüne giderken bir gözlü köprü göreceğiz. Yolda ikiye ayrılır. Sağ yolu takip edersek sağında saatli bir taşı görüp geçeceğiz ve daha ileride yollarımız ikiye ayrılır. Türbe Tepe'ye gider. Türbe Tepe'den güneyi takiben ana taşta bir tavşan resmi vardır. Bir şahin kuşu tavşana saldırır halde göreceğiz. Burada tepe üzerine çıkacağız. Bu türbe tepenin mezarının ortasını kazıp bele kadar indiğimizde Bizans'tan kalma hazineyi buluruz. dört yüz okka vezir mezarıdır. Burası mezarın içinde yarım ayı resmi var. Güneyinde bir kayadır. İkinci ayı yavrularını emzirir vaziyettedir. Bir tavşan resmi buradan dört yüz adım. Gene bir tavşan resmi var. Yine şahin kuşu saldırıyor. Buradan görülecek. Önümüzdeki yüksek tepeye çıkacağız. on yedi adım ve tepe üzerine çıkarız. Ayı ayağı ve bu türbe mağaranın ortasında üç koşulu paytonu buluruz. Kayanın dışında bu resmi faytonda bir çocuklu kadın oturuyor. Faytoncu atları sürüyor. Türbe tepede saç ayak ayağı üç koltuk taşı var. Orta yerinde kara taşta bir topal ayı resmi var. Selam verir vaziyette. Ve tepenin üzerinde bir kahve tepsisi var. Sekiz kahve fincanı vardır. Bir cezve, bir de kahve değirmeni vardır.
üç, beş, yedi, dokuz, on bir, otuz beş. Bunlar gizli kahve takımlarını ispat eder. iki, dört, sekiz, on iki, on dört. Bütün yeraltı ve yerüstü anahtarları bunlardır. Bir göreceğiz ki dede mezarında bulacağız. İkiye ayrılır. Biri Vezirtepe'ye, biri de mezarı Hambarkaya altında bir pınar. Önünde kuru çeşme hiç akmamış ve burada bir değirmen taşı var. Ve bunların bir yanında ayrılık pınarı vardır. Buraya Bizanslardan gelen su Bizans çeşmesinde kuzey önünde bir ayı ayağının izi ve bir torba resmi var. Tepeye çıkan yolda ikiye ayrılır. Sola giden yol tepeye çıkar. Bizans çeşmesinin yanında Hanbar Kaya vardır. Kayanın yanında dikkat yol takip eder. Alttan Ayasofya Kilisesi'ne gelir. Üç hazinenin üstünden geçer. Manastıra gelen yolun tam Ayran Pınarı batağında Çırçır Çeşme, sarlak suyu, bu Çırçır Çeşme mermervari döşeme, iki kız karşı karşıya birbirine bakar. Çeşmeden yeraltı yolu ile Horatepe'ye çıkar. Horatepe'de dört köşeli yontma taş üstünde kemençe resmi var. Orada bir salkım yaban üzümü var. Her köşede sağ ve solda istavrozlar var. Ayran Pınarı'ndan güller var. Arkasında bir taşta zorna resmi var. Bu Ayran Pınarı'nda üç merdiven taşlarında karaca ve köpek izleri var. Hamamın arkasında bir kadın kucağında çıplak bir çocuk hamama gider halde. Karşısında üç yüz altmış altı rakamına dikkat edelim. üç yüz altmış altı rakamı buradadır. Burada bir köpek budu var. İki ön arka ayağı var. Arka ayağı ve bir budu hazineyi gösterir. Yani bizleri de gösterir. Yedi geçit deresi ve bir şeytan değirmeni bu değirmene sola döner. Tersindedir. Bu civarda çok karaca resmi var. Köpeğin boynunda çan var. Babanın elinde çift burulu kubur. İki de av köpeği. Bir domuzun tepesinde tavşanı kartal parçalamış ve bu tavşanın parçalanmış yerinin altında pekmez tavası parası yüz kırk okkadır. Dikkat, bu bir özlem giriş ve buluş yazılı platin vardır.
Bu bölgeleri on iki saat yönden takip eder, yüz kırk okkadır. Paranın içinde platin kroki bütün bu civarda darphane, Kabil Baba köyü civarındadır. on dört yerdedir. En çok mağara olan şehirdedir. yirmi bir saat mesafeye uzar. Martin Voyvoda, Lefter ve arkadaşları son tepe doğuda tepenin sol tarafında bir sandık gibi bir taş ve üzeri kabartmadır. Bu taşın tarafından arkasından yukarı vardığın zaman burada kapak açılacaktır. İçinde gümüşten kroki ve hazinelerin haritasıdır. Tekrar ikinci harita var. otuz leylek etrafında bazıları olduğu yerde birkaç yakın muhitin içinde on yerde akalık bir yerde bin beş yüz okkalık haski ve harita ve krokisi mevcuttur. Burada ayrıca beş yüz akçe mevcuttur. Geyiğin bulunduğu tepe ve bu tepe üzerinde bir kroki yani harita leylek kemiği ile yapılmış ve yazılı. Dikkat edelim ki aldanmayalım ve bir su bakırları ile yan baktığı yerde eli silahlı dört adamdır. Bu adam da bir adama bakıyor. Bu adam da Lefter'dir. Lefter bir taşa tutunmuş yukarı çıkamıyor vaziyettedir. Burada Lefter'in kuvveti sarıldı ve lav edildi. Muhafızlar ve hükümet tarafından yok edildi. yedi silah ve yüz kırk iki okka para içindedir. Lefter'in dikkat edelim, yanılmayalım. Ve burada bizim arkadaşlarımız tarafından ve kendimiz buradaki haskiyi gömdük. Bu para on yerdedir. Ayrıca unutursak bu işin içinden çıkamayız. Dikkat edelim burayı kaybetmemek için. Bu bölgemizde yüz otuz iki yerde paramız mevcuttur. Burada ve buranın da ismi Kilecip bölgesidir. Yaya altı saattir. İçindeki haski dört çeşittir. Üç çeşidi üç köşedir. Bir çeşidi dört köşedir. Kati suretle yanılmayalım. Burası çok yüksek bir tepedir. Bu yer çok makul bir yerdir. Paraların çoğu Horasanlıdır, taştadır. Bu yer bir nişan olup burada nişanla aldanmayalım. Bir geyik bulunduğu tepede doğusunda geyik üç ayaklı yavrularını ve geride on iki adım doğu önünde parası vardır. Dikkat edelim, bin iki yüz kırk okka paramız geçerlidir. Bunun önünde sekiz rakamı yazılıdır. on iki adım üzerinde üç taş saç ayak taşlarla dikildir.
Evet değerli arkadaşlar, bir Volçan Voyvoda video serilerinin bir bölümünün de sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlemiş ve dinlemişsinizdir. Evet değerli arkadaşlar, eğer videoyu keyifle dinleyip izlediyseniz beğen butonuna tıklamayı lütfen ihmal etmeyin. Eğer kanalıma henüz abone değilseniz mutlaka ama mutlaka sizden kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Bu tarz videoların devamı ve kanalımızın büyümesi için bu gerçekten çok önemli arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda tekrardan buluşmak dileğiyle diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.